1930-1953 yılları arasında milyonlarca insan bu kamplarda zorla tutuldu, işkenceye uğradı. Bu gulaglar Sovyet tutukluluk kamplarıydı ve açılımı ise Rusça bir şekilde Kamplar Genel Müdürlüğü anlamına geliyordu. 1934 ila 1953 yılları arasında tahminen en az 15-20 milyon kişinin bu gulag kamplarına gönderildiği tahmin ediliyor. Bu kamplar ilk başta zorunlu çalışma kampları şeklinde kurulmuştu. Fakat 1930 yılında tutuklu kamplarına dönüştürüldü. Tutuklular arasında halkın her kesiminden insanlar bulunuyordu. Bu kamplara giren kişiler sağ çıkamıyordu. Fakat hadi sağ çıktı diyelim, o zaman da aklını kaybetmiş oluyordu. Bu kamplar Sibirya'ya ve Batı Rusya'ya kuruluyordu ve sayıları 475'i bulmuştu. Şu an ekranda gördüğünüz ise Sibirya'daki tayga ormanlarında bulunan bir gulag kampı. Bu kampın amacı rejim karşıtı insanları cezalandırmak ve bu cezalı insanlardan bedava iş gücü almayı sağlamaktı. Stalin döneminde idam edilenler, kamplarda çalıştırılanlar, sürgün edilenler ve diğer türlü türlü cezalandırılan insanların resmi olarak sayısı 4.060.306. Fakat tarihçilerin büyük bir kısmı buna inanmıyor ve bu sayının yaklaşık 15 milyon civarlarında olduğunu söylüyorlar. Burada birden çok işlerde çalışıyordu bu mahkumlar ve gün sonu elde ettikleri tek şey bir kase yulaf çorbasıydı. En çok yapılan iş orman temizliğiydi ve bu orman temizliğini yaparken kaçmaya çalışanlar direkt vuruluyordu. Bu kamplarda gardiyanlar için işkence bir tür zevk haline gelmişti. Sıcacık odalarında oturan gardiyanlar mahkumlardan buzlu yolu kazmalarını istiyorlardı ki o dönemde bu insanlar Sibirya gibi bir yerde aç bir şekilde bu işi yapmak zorunda kalıyordu. Buna benzer birçok vakaları vardı gardiyanların. Mahkumlar başka kamplara sık sık gönderilirdi. Bu mahkumlar günde bazen bir, bazen de iki kere tuvalete gönderiliyor ya da tren durduğu vakit tuvalet ihtiyaçlarını dışarıda bir yerlerde gidermelerini söylüyorlardı. Tuvaletten daha da kötü olan bir şey vardı. O da açlıktı. Bu yolculuklar ortalama 34 gün sürüyordu ve bu yolculukta mahkumlara sadece 300 gramlık ekmek veriliyordu. Bundan daha kötüsü ise gardiyanlar yine eğlenmek için onlara salamura balık veriyordu. Bu sebeple mahkumlar çok fazla susuyor fakat onlara 3 gün boyunca su vermiyorlardı. Mahkumlar bundan dolayı da demir parmaklıklardan akan bu sarkıtlarını yalamak zorunda kalıyorlardı. Ölüm oranları gizli tutuluyordu. Çünkü bu oranlar yüksek olursa yönetim ceza alırdı. Bu ölümler arasında özellikle intihar edenler gizleniyordu. Bu kamplarda her gün sonunda cesetler gömülürdü ve gardiyanlar cesetleri gömerken baltayla kafalarına vururdu. Bundaki amaç da asla aralarında sağ insan kalmasını istemedikleri içindi.
1937 yılında bu kamplar mahkum sayılarının artışı yüzünden yeniden düzenlendi ve genişletildi. Bu olaydan sonra kamplar 270 bin mahkuma kadar insan barındırabiliyordu. İkinci Dünya Savaşı başladığı zaman bu çalıştırma kamplarındaki insanlar Sovyet askerlerinin ihtiyaçlarına göre üretim şekillerini değiştirmeye başladılar. Savaşın ilk dönemlerinde Sovyetlerin ağır darbe alması sonucu savaş için yeni askerler gerekiyordu. Tabii ki bu askerler de buradan seçildi. 1941 yılında 420 bin mahkum askere gönderilirken 2 yıl sonra ise bu sayı 1 milyon 250 bin civarlarına yükseldi. Savaş sırasında bir sürü yeni kamplar açıldı ve bunlara vatan hainleri, düşmana teslim olanlar, esir düşen Alman askerleri gibi insanlar yerleştirildi. Bu gulag toplama kampları sadece Rus edebiyatına değil, dünya edebiyatına da konu oldu. Hakkında birçok şey yazılıp çizildi. Günümüzde Hitler'in toplama kamplarından bahsetsek herkes en az bir iki cümle ederek konuya dahil olabilir. Fakat gulag kamplarını çok az kişi biliyordur. Stalin ile Hitler'in kamplarının birbirinden ayrılması tamamen işlevsel olarak ortaya çıkmıştı. Hitler kamplarında yok etme işlevini esas almıştı. Stalin ise ekonomi işlevini ve bu işlevin altında insan sömürmeyi.